Canlı yayına hoş geldiniz. Ben Ersin Aykaç, emekliyim. Silahlı güvenlik kimliğim var. İngilizce ilkokul ve ortaokul öğrencilerine öğretecek belgem var. C bir İngilizce eğitim belgem.
Hı hı. Sana abi.
Maçlara gidiyorum. Bir de köpek gezdiriyorum para karşılığında. Senin adın ne?
Nehir.
Nehir. Niye bizim yayına katılmak istedin?
Bilmiyorum ki.
Niye? Bilmiyor musun?
Teklif geldi, kabul ettim.
Tamam. Kim teklif etti?
Yani siz abime söylediniz, abim de bana söyledi.
Tamam. Nehir. Bak şimdi. Sana paranın üzerinden bir soru soracağız.
Ya Baran bir git.
Bilirsen zaten videoyu paylaşmak için abinden izin aldık.
Tamam. Evet.
iki yüz T L hediye veriyoruz soruyu bilene, tamam mı?
Tamam.
Sonra da bütün videoları eve gittim izleyip beğenip paylaşım yorum yaparsın, tamam mı kardeşim? iki yüz T L bir dakika inceleyeceksin, tamam mı? Telefonu da eline alacaksın. Cevap mesaj olarak yazacaksın. Sonra cevabını sesli olarak okuyacak. Ben seni hatırladım. iki yüz T L bir dakika incele.
Tamam.
Heh.
Şuraya otursam gözükür mü? Yok. Görünmüyor.
Sadece kopya vermeyin de. Şey, ben Nehir'i ortalayayım şöyle. Zamanı oradan tutuyoruz zaten. Bir dakika geçince. Önceden senin adın ne kardeş?
Burak.
Murat.
Aynen abi.
Parayı inceletmiyordum.
Tamam abi.
Pek bilinmiyordu sorular. Şimdi bilme ihtimali artar değil mi? Parayı inceletince.
Yani yazılara falan dikkatli bakarsın.
He? Yok yani şeyi artıyor yani. Bir nevi şey oluyor. İpucu gibi bir şey oluyor. Evet. otuz saniye daha incele. Heyecanlı mısın Nehir? Ama bak heyecanın bitince ver parayı. Heyecanlılar bilemiyor bak.
Hı hı.
Heyecandan çoğu bilemiyor Murat.
Abi para yer. Zaten bir ay bir şey oldu.
Yere mi oturuyorsun? Bakın.
Bizim dört bin saat izlenmeye ihtiyacımız var. Onun için de paylaşılmasını rica ediyoruz.
Baksana bir şey.
Dur şimdi.
Fazla izlenmiyor videolar, biliyor musun? Onun için eğlence yapıyoruz. Ki rica ediyoruz videolarımızı izleyin. Mesela akşam eve yatmadan önce şey, telefonun şarjdayken sessiz de kalsın abi. YouTube onu izliyor görsün. Telefon geçti.
Abi heyecanım geçti.
Parayı da inceledin mi? Telefonu da al eline.
Hı hı.
Cevabı mesaj olarak yazacak abi canlı yayında. Ondan sonra da sesli olarak okuyacağız. Sonra kontrol edecek. Doğruysa hediye vereceğiz. Tamam.
İnşallah.
Al telefonu eline.
Abi, abinin sorduğu sorunun
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Nehir Hanım.
cevabını yazacaksın.
Tamam.
Parayı inceledin değil mi?
İnceledim.
Bak.
Siz kaçırmıyorsunuz değil mi yanında?
Bak Atatürk'ün bulunduğu sol üst tarafta şöyle başlayan bir yazı var. Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Bak.
Ne yazıyor söylersin?
İki dakika içinde iki dakika içinde bu Ne olduğunu yazacaksın hepsini. Sonra üç yazacaksın. Sonra da bak bak sonra da bu yazının kaç harften oluştuğunu üç sefer yine yazacaksın.
Ya hatırlamıyorum. Bu.
Tamam mı? Bak bir saniye.
Abi ne yazdığını hatırlamıyorum. Ne yazdığına bakmadım ki.
Bir saniye. Bak, bak ben sana incele dedim. Sen yine düşün, bir fikrin vardı.
Ya ne yazdığına bakmadım.
Bak bak bir düşün. Bak ben sana ilk iki harfini de gösterdim. Tü, tü ile başlıyor.
Evet.
Bak dört kelime var orada. Bak o dört kelimeyi üç sefer yazacaksın. Sonra o dört kelime kaç harften oluşuyor onları da yazacaksın. Anladın mı soruyu?
Ablam zor soruyor.
Soruyu anladın değil mi?
Böyle olsa
Tamam. Zamanın başladı. Üç dakika içinde bak bak bakma şansın yok.
Abi bir kere daha on saniye bakma. <laughs> Ya.
O zaman bilirsin değil mi abi?
Hı hı. Adam zor söyleyecek. Miray sus.
He, aynen öyle. Siz evet. Yaz. Üç defa o dört kelimenin ne olduğunu yaz. Sonra kaç harfte oluştuğunu da hesapla dört kelimenin. Üç defa da onu yaz. Sonra da ekrana oku mesajını. Mesajı göndereceksin.
Yani cevabı üç kere mi yazacağım?
Bak cevabı üç sefer yazacaksın ama
Üç defa yazacaksın.
Hı hı.
kaç harften oluştuğunu da üç sefer yazacaksın.
Hı hı.
Yani kaç harften oluştuğunu da yazmanı istiyorum.
Ama alakası alakası yok benim yazdığım şeye.
Ama bak ben sana ne diyorum? O dört kelimeyi yazdın mı sen üç sefer?
Daha yazmadım.
İşte yazdığın zaman zaten onun kaç harften oluştuğunu sen hesaplarsın yani. Üç sefer onu da yazacaksın.
Parayı kaybettim.
Alakası olup olmaması önemli değil. Sorumuz bu yani. Ve basit şey yani senaryo senaryo kolay değil mi abi yani?
Abi ben parayı kaybettim.
Kaybet ya, ne olacak? Ya aklında bir ihtimal vardır yine.
Biraz sen de katılsana.
He?
Ben niye katılıyorum oğlum? Belki sen kazanırsın.
Ama tabii aynı soruyu sormam yani.
Evet. Kaç tane yazdım ben şu an? Üç kere yazmışım.
Üç kere yazdın mı? O dört kelimeyi.
Evet.
Tamam, kaç harften oluştuğunu da yaz üç, üç sefer.
Tamam. Bakayım.
O dört kelime kaç harften oluşuyor? Üç sefer yaz.
Buldum. Hı hı. Sallasana.
Altıya geçtin değil mi? Hangi okula gidiyorsun?
Adem Yavuz.
Ha, şu.
Olmadı işte.
Şu.
Hı hı.
Adem Yavuz aşağıdaki miydi? Bu Farabi miydi?
Aşağıdaki.
Adem Yavuz aşağıda. O Farabi'di değil mi? Tamam. Mezarlığın altında.
Anne! Anne!
Oyun videoları çok izleniyor.
Kim doğru mu acaba?
Şar- şarkı, müzik videoları çok izleniyor.
Salıncak var.
Bir de aksiyon şeyler çok izleniyormuş. Böyle
Anne!
aksiyon işte film gibi şeyler.
Abi yazdım da şey, evet cevap görünmeyecek değil mi videoda?
Yazdın mı? Bilmiyorum. Bilgisayara düşer. Sen gönder mesaj. Gönder. Ondan sonra oku.
Gönderdim.
Gönder mesajı.
Ha, gönderdim.
Gönderdin mi? Üç defa gönderdin mi?
Heh, yazdın. Gönder mesajı. Gö Gönderilmiyor mu?
Gönderilmedi mi?
Bir defa mı yazıp
Gönderildi herhalde.
Bir
yolladın sadece?
Ne?
saniye. O gelmiştir ya.
Üç tane gelmiştir. Sen böyle bak.
Heh, tamam oku bakayım cevabını.
Abi, <laughs>
Oku oku. Ama sesli oku ki video olsun yani.
Tamam şimdi ee, söyle.
Başkaları da izlesin. Niye okumuyor ki?
abi ben bakmadığım için salladım.
Tamam sallama bir şey olmayacak ki yani.
Tamam söyle ne olduğunu.
Dünyanın sonu değil ki.
Sa- yani söyle ne?
Eğlence yani bu. Daha önce hiç böyle YouTube'a çıktın mı herhangi bir yere? E tamam, evde gidip kendini izlersin.
Hayır.
Söyle bakayım, oku cevabını sesli bir şekilde.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Bir daha oku.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Bir daha oku.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Kaç harften oluşuyor?
otuz bir.
Kaç harften? Bir daha söyle.
otuz bir.
Bir daha söyle.
Tövbe estağfurullah.
Bak bakalım cevabın doğru mu yanlış mı?
Oha doğruymuş.
Dikkatli okur musun?
Ama Cumhuriyet yazıyor.
Şimdi doğru mu yanlış mı cevabın?
Sadece bir harfler.
Ama işte doğru mu yanlış mı?
Türkiye Cumhuriyeti Merkez. Evet ama sadece Cumhuriyeti.
O zaman ne oluyor bir harf eksik olunca?
Kaybettim.
Yanlış oluyor değil mi?
Evet.
Nehir, eğlendin mi?
Eğlendim ama kaybettim.
Biz de eğlendik.
Bir harfle kaybettim.
Olsun, canın sağ olsun.
Ya.
Sizden tam destek rica ediyoruz. Bizim dört bin saat izlenmeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bütün tanıdıklarınıza paylaşın abi.
Tamam.
Seni ne yanılttı?
Hı.
Şey, kafan mı karıştı?
Bilmiyorum. Hı hı.
Cumhuriyet. Aklına gelmedi mi Cumhuriyet?
Evet. Şey, Cumhuriyet ve Merkez Bankası değişik oluyordu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası daha iyi oluyordu.
He.
O yüzden.
Aklına geldi değil mi Cumhuriyet demek?
Hı hı.
Ama kafan karıştı herhalde.
Evet.
Tamam. Bir el sallar mısın? Bir de diğer arkadaşlar bizi izlesin mi? Bir tavsiye etsene, herkes bizi izlesin diye.
Herkes bütün videoyu beğenip abone olmayı unutmasın.
He. Tamam, teşekkür.
Ve yorum yapmayın.